Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Değerli İYİ Partili ailemiz, değerli basın mensupları, siz değerli Karabük halkımız. Hepinizi saygı, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Bugünkü toplantımızın amacı 28. dönem milletvekillerimizi tanıtmak, sizlerle tanıştırmak. Aday adaylığı sürecinde 14 birbirinden değerli milletvekili aday adayımız vardı. Bu aday adaylarımızdan 3 milletvekili Karabük'te çıkacağı için birinci ve ikinci, üçüncü sıra milletvekillerimiz belirlendi. Bunlar açıklamadan önce bize milletvekili aday adaylığı sürecinde medeni cesareti gösteren ve bizlere katkı veren aday adayı olan Gökçe Özdemir hanımefendiye, Gökçe Aydın hanımefendiye, Ali Çetin Aygün beyefendiye, Erol Serin, önceki dönem Erol Serin başkanımıza, Meltem Şahin hanımefendiye, Mehmet Yüksel beyefendiye, Şükrü Bayraktar abimiz diyelim çünkü büyüğümüz, Şükrü Bayraktar beyefendiye, Yalçın Kılıç beyefendiye, Mustafa Özata beyefendiye ve Operatör Doktor Sayın Sevim Aydın hanımefendiye öncelikle bunlara teşekkür ediyorum. Ardından birinci sıra adayı olarak takdim edeceğim Sayın Kübra Dursun hanımefendiye teşekkür ediyorum. İkinci sıra milletvekili adayımız Sayın İsmail Yalav beyefendiye teşekkür ediyorum. Üçüncü milletvekili adayımız Sayın Ozan Canyurt kardeşime teşekkür ediyorum. Bu seçim gerçekten önemli bir seçim. Kader seçimimiz. Mevcut Cumhur İttifakı'nın yıkılması için mücadele edeceğimiz, rejimin değişmesi için mücadele edeceğimiz son seçim. Onun için başta adaylarımıza güveniyoruz. Karabük halkımıza güveniyoruz. Biz bu zaferi, bu bayrağı alıp İYİ Parti'yi zafere ulaştıracağımıza kesinlikle emin ve sonuçları iyi neticelendireceğimizden eminiz arkadaşlar. Ben kısaca Milletvekili adaylarımızı kendileri tanıtacaklar ama kısa, kısa, kısa Karabük'ümüzün sorunlarını bir dile getirip kendilerine bırakacağım. Onlar daha detaylarıyla ilerleyen süreçte siz değerli basınla, Karabük halkımızla paylaşacaklardır. Projelerini her şeyle anlatacaklardır. Öncelikle Eskipazar ilçemizin hastane problemini önceden hep anlattım. Biliyorsunuz, kamuoyunda da açıklama yaptım. Hastane problemini çözeceğiz. Arkasından Mermer'deki trafik anlamında kavşak problemini yıllarca çözülmedi. Bunu çözeceğiz. Hadrianapolis orayı daha farklı bir turizm alanına getirmek için var gücümüzle çalışacağız. Diğer konular daha detaylarıyla var. Sayın vekillerimiz bununla ilgili de detaylarıyla çalışıyorlar, açıklayacaklar. Ben ana hatlarıyla açıklıyorum. Yenice ilçemizin bölünmüş yol problemini çözeceğiz. Orman köylülerimizin sıkıntı ve problemleri mutlaka ve mutlaka çözülecek. Çünkü ben de geçmişte Tarımsal Kalkınma Kooperatif Başkanlığı yaptığım için çok iyi biliyorum onların sıkıntılarını. Orman ürünleriyle ilgili yatırımların ve teşviklerin getirilmesi anlamında inanılmaz bir mücadele vereceğiz. Doğalgaz, bugüne kadar söz verilip çözülmeyen doğalgaz problemini, Yenice'nin doğalgaz problemini Allah nasip kısmet ederse bu vekillerimizle beraber İYİ Parti çözecek. Eflani hayvancılık ve mermer konusunda daha ileri adımlar atacağız. Hep beraber bunu çözeceğiz. Ovacık ilçemizde antik kent ve orada inanılmaz bir gözden kaçırılan antik kent var. Orayı faaliyete geçirmek anlamında girişimlerde bulunacağız. Hayvancılık ve tarım konusunda gerekli adımları atacağız. Ovacık'tan doğru Kastamonu bağlantı yolu kurulabilecek bir konumda oranın çevre yolu bağlantısını gündemde tutacağız. Spor yatırımlarını çekmek, oradaki altın kompleksi yapıldı ama kullanılmıyor. Mevcut iktidar zamanında oraya spor akademisi ve spor yatırımlarını çekmek için elimizden gelen tüm gayreti göstereceğiz. Cumayanı, alt ve üst geçit problemi yıllarca verildi, yapılmadı, orada can kayıpları yaşandı. Bu problemi çözeceğiz. Yol sorunu var, çözülecek. Su sorunu var, çözülecek. Ulaşımı ve çocuk parkıyla alakalı sorunları var, bunlar çözülecek. Safranbolu turizm kenti olmasına rağmen yeterli katma değeri sağlayamıyoruz. Bunun için son derece atılımlar yapılacak.
Bu atılımların içerisinde Yenice ve Keltepe orman alanlarının kullanılması, gelen turistlerin oraya çekilmesi anlamında adımlar atılacak. Bu entegre etmek anlamında. Gelelim en büyük sıkıntı ve problemimiz Karabük arkadaşlar. En büyük problem hava kirliliği. Hava kirliliği anlamında hiçbir adım atılmadı. Atılmıyor da. Hatırlayın, geçmiş dönemlerde üst geçitlere, şehrimizin belirli yerlerine kafatası posterleri asıldı. Ne oldu? Halloldu mu bunlar? Bunun cevabı yok. Bunun cevabını Allah nasip ederse hep beraber iktidar olduğumuzda bunun cevabını arayıp gerekli soruşturmaları yapacağız. Hava kirliliğinin sebepleri ne oldu açık ve net. Kardemir yatırımlarının daha geniş alana yayılmak suretiyle katma değeri yüksek ürünler üretilmesi anlamında Kardemir Yönetim Kurulu inşallah bizim iktidarımıza değişecek. Şu anda biliyorsunuz Kardemir mevcut iktidarın atadığı kişilerle yönetiliyor. Onları değiştirip Karabük'ün demir çelik sektöründe önde gelen abilik yapan firmaları ve kişileri oralarda bulundurarak yatırımları katma değeri yüksek ürünler, nihai mamuller yapmak anlamında projeler geliştireceğiz. Kesintisiz yol önümüze koydular, kesintisiz yol diye. Karabük halkı şahit, siz basınız şahitsiniz. Eğer bu kesintisiz yolsa kusura bakmayın, Karabük'le alay ediliyor.
Burası bulmaca resmen.
Karabüklüyle alay ediliyor. Karabüklü'nün aklıyla oynanıyor arkadaşlar. Çevre yolu kesinlikle ve kesinlikle olmalı. Karabük tek çevre yolu olmayan ilimizdir. Bunu mutlaka halledeceğiz. Onkoloji hastanesi ve devlet hastanesi çok önemli. Az önce sözümün başında belirttiğim gibi bu kuru kafa posterlerinin ne anlama geldiğini anlıyor Karabük halkı. İsim vermeyeceğim. Şimdi de farklı bir politika izlendiğinde kulaklarımıza geliyor. Ne diyelim ona? Şimdi suçlamak da istemiyorum elinde kanıt olmadığı için. Neyse, onu ilerleyen zamanda açıklarım. Onkoloji ve devlet hastanesi problemi kesinlikle ve kesinlikle çözülmeli ve çözülecek. Bunu hep beraber başaracağız. Karabükler olarak başaracağız. İyi Parti olarak başaracağız. Deprem bölgesiyiz. Bugüne kadar Karabük'te deprem bölgesiyle alakalı, depremle alakalı belediyemizin ne yaptığı ortada. Bunu kesinlikle ve kesinlikle yakın zamanda yaşadığımız deprem afetleri, depremler canlarımızı yaktı. Bunları yaşamamak anlamında önceliğimiz bu olacaktır Sayın Karabükler.
Kent meydanı çok yakın zamanda büyük bir para harcanarak yapılan kent meydanı bugün gelip geçerken görüyorsunuz. Etrafı çitlerle çevrili mezmerelik halde. Madem yapılacaktı neden daha önce yapılmadı? Türkiye'nin birinci, dünyanın ikinci meydanı olacaktı. Hatırlayın o günleri. Otopark sorunu kesinlikle çözülmeli ve çözülecek. 3 Nisan Sanayi Günü Karabük'te çok daha farklı kutlanması ve katma değer üretilmesi anlamında bunların hepsi bu milletvekillerimizle beraber başarılacağına canı gönülden inanıyor. İYİ Partilerin başaracağına inanıyoruz arkadaşlar. Atamaları unutmadık bu arada. Geçmiş dönemde yapılan atamalarla ilgili hatalar, eksiklikleri unutmadık. Hala ve hala cevap verilmedi. Velhasıl şunu söylemek istiyorum. Karabük'ümüzün sorunları, ilçelerimizin sorunları inanılmaz büyük. Biz İYİ Parti ailesi olarak genel başkanımıza inanıyor, partimize inanıyor, bu değerli milletvekillerimize inanıyor ve siz değerli Karabüklülerimizin ferasetine inanıyor ve iktidar olduğumuzda bunların çözüleceği ve sonuç alınacağına yürekten inanıyor ve bunu bu şekilde taahhüt ediyorum. Yıl 1923, Cumhuriyet kuruldu. Mustafa Kemal Atatürk Cumhurbaşkanı. Yıl 2023, söyleyin. İYİ Parti. Millet İttifakı Cumhurbaşkanı'nı Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçecek. İYİ Parti'yi mecliste milletvekilliği anlamında çoğunluğu sağlayacak ve güçlendirilmiş parlamenter sistemi kuracak güce sahibiz. Hepinize teşekkür ediyor ve sözleri birinci sıra adayımız Sayın Kübra Hanımefendi'ye bırakıyorum.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık başkanım. Sayın İl Başkanım, sayın yol arkadaşlarım, çok kıymetli İsmail abim, Ozan abim, çok kıymetli iki ablam burada. Aday adaylarımız Gökçe ablam ve Meltem ablam. Bugün burada yanımda oldular. Çok kıymetli Müşerref ablam, Ferhat abim, çok kıymetli Orhan abim, Orhan babam. Aynı şekilde çok kıymetli benim kendi ilçemin de ilçe başkanı, kendisi burada. Hepsi Ahmet abim. Adını sayamadım. Bugün çok kalabalığız. Seyfi abim. Çok kıymetli basın mensupları, ailem, İYİ Parti ailem, Karabüklü ailem. Hepiniz bugüne hoş geldiniz öncelikle.
Çok uzun zamandır zaten çalışmalarımızı sürdürüyorduk. Aday adaylık sürecimde de birçoğunuza çok yakından temasları zaten sağlamıştık, görüşüyorduk, konuşuyorduk. İl başkanımızın da dediği gibi Karabük'ümüzün problemlerini biliyoruz ve biliyorum. Ancak bugün aday adaylığından değil, Karabük'te, Karabüklü olarak birinci sıra milletvekili adayıyım, genç ve kadın olarak. Bu benim için çok kıymetli, çok anlamlı, onur ve gurur verici bir şey. Öncelikle Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'e, genel merkez yöneticilerimize, İYİ Parti aileme, teşkilatıma, tüm aday adaylarına, bütün abilerime, ablalarıma ve ailelerime, bu süreçte beni destekleyen, hayır dualarını eksik etmeyen Karabüklü hemşerilerime, halkıma, ablalarıma, kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Çünkü 28 yaşında bütün donanımlarımı sağlamış, eğitimlerimi almış, siyasi olarak da 6 yıldır aktif siyasette olan, partimin birçok kademesinde görev almış, Türkiye'yi genel başkanımla 2 kere köy köy, ilçe ilçe gezmiş, Karabük'ümün her yerine, her mahallesine, her sokağına, bütün ilçelerime tek tek girmiş, muhtarlarımızla, vatandaşlarımızla, esnafımızla, pazarcılarımızla, köylülerimizle hemhal olmuş, dertlerini dinlemiş ve bugüne kadar gelen süreçte son bir yıldır bölge milletvekillerimize, mecliste görev alan milletvekillerimize Karabük'ün problemlerini iletip daha o dönemden burayla ilgili çalışmalarımıza başlayıp ama bundan sonrasında da Karabük'te hemşerilerim, genç kardeşlerim, ablalarım, abilerim, sizler bana teveccüh gösterirseniz, bizlere, İYİ Parti ailesine teveccüh gösterirseniz, Allah izin verirse Cumhuriyet kentinde, Atatürk'ümüzün kurmuş olduğu Karabük'ümüzde ve Sayın Edibe Sayar, Safranbolu kendisi ve o dönem bölgemizin kadın milletvekiliydi. Ama Karabük kurulduktan sonra Karabük'ten hiç kadın milletvekili, genç milletvekili çıkmadı. Allah bana nasip ederse, sizler bana teveccüh gösterirseniz ben Cumhuriyet kentinin genç, kadın, ilk kadın milletvekili olacağıma inanıyorum. Karabük'ü asla sahipsiz bırakmayacağımın burada sizlere sözünü veriyorum. Hatta noter huzurunda gidip de yapacağım projelerin, çalışmaların imzasını da atacağım. Hangi projeleri seslendireceğim?
Hangi projeleri dile getireceğim? Sizlerin neleri istediğinizin birçoğunun maddesini biliyorum, problemlerimizi biliyorum. En büyük problemimiz bu ülkede adalet ve liyakat. Adalet olmayan bir ülkedeyiz. Liyakat esası olmayan bir ülkedeyiz. Karabük'te de aynı şekilde bu geçerli. Maalesef adalet yok, maalesef liyakat yok. Adaletsizliğin ve liyakatsizliğin olduğu yerde de güvensizlik vardır. Ben Karabüklü hemşerilerimin güvenini çok uzun zamandır kazandım. Kazanmaya da devam edeceğim. Sahada onlarla birlikte çalışacağım. Sıkmadığım tek bir el, girmediğim tek bir ev bırakmayacağım. Aday adaylarımızla, kıymetli vekil adaylarımızla, abilerimle, ablalarımla, teşkilatımızla birlikte bugünden itibaren canla başla sahada çalışıyor olacağız, devam ediyor olacağız bu çalışmalara. Ben inanıyorum ki hava kirliliğimizi burada halledeceğiz. Halletmek için elimi kolumu değil gövdemi koyuyor olacağım. İkincisi, Karabük'te maalesef göç veren bir şehir, göç alan değil. Karabük'ten genç kardeşlerim, ablalarım, abilerim maalesef çevre illere gidiyor. Bunu köye, ilçelere gittiğimizde çok sık duyuyorum. Ben buradan giden hemşerilerimin aslında gidiş sebebi olarak ben geldim. Bu şiarla ben buraya geldim. Buradan gidenlerin problemlerini biliyorum. Ben kendime bu noktada genç bir kadın olarak güveniyorum. Her şeyimle, canımla, başımla temsil edeceğimi çok iyi biliyorum. Bunlar sizin sayenizde olacak. Aynı zamanda ben klinik psikoloğum. 5 yıldır aktif bir şekilde mesleğimi de icra ediyorum. 2 yaşından yaş almış 70, 80, 90 yaşlarına kadar olan çalıştığım insanlar var. Mesleğim gereği de aslında insanların problemini dinliyorum. Dinlemek benim işim. Problemi dinlemek benim işim. Bu problemi çözmek de benim işim. Mesleğimi de burada, siyasi tecrübemi de Karabüklü olarak da Karabük'ün problemlerini bildiğim için bunların hepsini entegre ederek mecliste en gür sesle Karabük'ü sahipsiz bırakmayacağım. Çünkü bugüne kadar Karabük sahipsiz kalmış. Köşe bucağı tutmuşlar. Korku kültürüyle bugünlere kadar getirmişler. Ama ben inanıyorum çatışmadan, kutuplaşmadan ne kadar bizlere bir şeyler söyleseler de ben uzlaşıyla, ahlakla, etikle, bilimle, bunların gücüyle, birlik beraberlikle Karabük'e çok güzel bir hava katacağız. Çok güzel bir enerji katacağız. Samimiyet katacağız. Huzur ve mutluluk öncelikle de zaten tesis edeceğiz. Ve ben spordan, Bilimden, adaletten, hava kirliliğinden, işsizlikten, göç veren bir şehir olmasından, yapılaşmasından, kurulamayan fabrikalarından, yapılamayan birçok problemden ben buraya yaptıracağımın sözünü veriyorum sizlere. Amacımız burada Karabük'ü çok iyi etmek, Türkiye'yi çok iyi yapmak, İYİ Parti'yi iktidar yapmak ve İYİ Parti'nin iktidarında iktidar milletvekili olarak nasıl işler yapılır, nasıl projeler çıkartılır bunu ben sizlere gösteriyor olacağım. Bugün geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Söyleyecek çok şeyim var, konuşacak çok şey var ama zaman bizim için çok kıymetli, çok az bir zamanımız var ve sahaya çıkma zamanı şimdi. Sahada sizlerle tekrardan görüşüyor olacağız. Tüm çalışmaları ve projeleri konuşuyor olacağız. Teşekkür ediyorum.
Evet, ikinci sıra milletvekili adayımız Sayın İsmail Yalav Beyefendi.
Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, değerli İYİ Partili dostlarım, saygıdeğer basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Karabük'ün sorunlarını İl Başkanımız, birinci sıra adayımız Kübra Hanım dile getirdi. Fazla anlatmaya gerek yok. Biz birlik, beraberlik içinde üç arkadaş burada başarıya koşturacağız. Gece gündüz demeden. Hep bir tane zaten milletvekili burada alacağız. İkiyi de almak için zorlarız.
İkiyi alacağız, alacağız.
İkiyi almak için de zorlayacağız.
Alacağız.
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 Gece gündüz çalışacağız. Sizlerin de desteğiyle.
Ne olacak? Hayır.
Ha, inşallah üç alırız tabii ki.
Ozan. Hayır.
İnşallah.
Ozan.
İnşallah, inşallah.
Eğer üçü, çok özür dilerim sayın vekilim. Sözünüzü lütfen. Ozan kardeşim de dedi ben ne olacağım dedi ama Ozan kardeşimiz Karabüklülerin fahri milletvekili olarak eğer çıkartamazsak zaten Ankara'da, bunu da bilin.
Aynen öyle.
Arkadaşlar zaten bir tanemiz olduğunda bir bile alsak üç arkadaşımız da milletvekili.
Kesinlikle.
Sizler de milletvekili olacaksınız hepiniz. Yani bizler olmayacağız sadece. Birlik beraberlik içinde.
Evet.
Beraberce teşkilatlarımızla, siz arkadaşlarımızla, İYİ Partililerle, partili olmayanlarla beraber çalışacağız. Ülkemizi bu ucube sistemden hep beraber kurtaracağız. Ha, ben kişileri eleştirmek istemiyorum. Şu anda ülkedeki sistemin arızalarını gidermek için Millet İttifakı'na hepimizin ihtiyacı var. Fazla sözümü uzaltıp sizleri burada bekletmek istemiyorum. Buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Aday arkadaşlarıma da başarılar diliyorum.
Gel o zaman.
Evet, üçüncü sıra milletvekili adayımız Sayın Ozan Canyurt. Tabii oradan sitem etti. Yine tekrarlıyorum. Üçü seçmek için elimize fırsat var. Birlik ve beraberlik olursak, amaç Cumhur İttifakı'nı yıkmaksa, Karabük'ü kalkındırmaksa üçü de çıkartabiliriz. Geçmişte denendi bunlar. 21 yıldan beri denendi. Biz inşallah bunu 3-0'da yaparız. Eğer olmazsa başaracağız, başaracağız, başaracağız. Ama olmadığı takdirde Ozan kardeşimiz Karabüklülerin fahri milletvekili olarak Ankara'da kesinlikle ve kesinlikle buna inanıyorum.
Teşekkür ederim. Değerli İYİ Parti ailesi, değerli basın mensupları, değerli dostlar, hepinize bugün burada bulunduğunuz için ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Gönüllerde edinilen makamın üzerinde bir makam ve mevki yoktur. Allah bu bedene, bu canı nasip ettiği sürece benim hayalim, benim umudum bir İzzet Baysal, bir Necmettin Şeyhoğlu olabilmek. Siyaset bir amaç değil, araçtır. Dolayısıyla biz bu yola değerli Karabük'e, ülkemize hizmet edebilmek için çıktık. Umuyorum bu da nasip olur. Burada makamın ya da sıfatın bir önemi yok. Gücümüz neye yeterse biz bugün bunu yapabilmek için karşınızdayız. Bu sürece başlamadan önce hani kendimi bazı konularda bilgili ve donanımlı diye varsayıyordum. Karabük'ümüzün çok sıkıntı ve sorunları var. Bugün bir milat. Yani tarihe not düşelim. Allah nasip eder. Ülkemizin içinde bulunduğu durum, Karabük'ün ihtiyacı olan kadrolar İYİ Parti ailesinde mevcut ve inşallah hani bugün halkımızın da teveccühüyle bir şeyler değişecek. Bu noktada tabii üçüncü sıra olunca ben fazla sözü uzatmayayım. <laughs> Yani ben tekrar geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umuyorum 14 Mayıs günü Anneler Günü. Ülkemizde inşallah ülkenin tüm güzel annelerine bir hediye vermemiz nasip olur. Gene 2023 Cumhuriyetimizin 100. yılı. İnşallah ikinci bir Kemal bu ülkenin kaderini değiştirir. Umuyorum Cumhurbaşkanlığı ile beraber Başbakanlık güçlendirilmiş parlamenter sistemde de Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener de Başbakan olarak bu ülkeyi hak ettiği şekilde yönetir. Ben tekrar geldiğiniz, bizlere bu fırsatı verdiğiniz, zaman ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Her şey Karabük için zorlu yollara ikna edilmişlerle değil, inanmış insanlarla çıkılır.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.